Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, Türkiye'yi gıda konusunda Avrupa Birliği standartlarına ulaştıracak gıda güvenliği sisteminin detaylarını gıda ve tarım sektörünün önde gelen paydaşlarının katıldığı basın toplantısında kamuoyuna açıkladı. İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlenen toplantıda gıda güvenliği sisteminin altyapısını oluşturan 5996 sayılı Veteriner Hizmetleri Bitki Sağlığı Gıda ve Yem Kanunu'nun yürürlüğe giren yönetmeliklerinin tanıtımı yapıldı. Bakan Eker, 12 Ocak 2012'nin Türkiye'de çağdaş toplumun ihtiyacı olan Avrupa Birliği standartlarında gıda güvenliği denetim sisteminin yeniden tesis edildiği, 100'ün üzerinde düzenlemenin devreye girdiği gün olması nedeniyle önemini vurguladı.
102 tane yönetmelik çıktı. 102 yönetmelik. Dile kolay. Bunun başlangıcı şu. Biz 2010 13 Haziran tarihinde bir kanun çıkardık. 5996 sayılı bir kanun. Bu kanunla bizim birinci hedefimiz şu. Sözlerimin başında söylediğim çağdaş bir toplumun, çağdaş bir bireyin ihtiyaçlarını sağlık, hijyen ve gıda güvenliği kavramları çerçevesinde ihtiyaçlarını dikkate alan, bu ihtiyaçları gidermeye özel olarak endekslenmiş, ona odaklanmış bir mevzuattı. Bizim birinci hedefimiz bu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları daha sağlıklı, daha hijyenik, daha güvenilir gıdaya ulaşsın, bunu tüketsin. Bunun denetim mekanizmalarını kuralım. Bunun yasal mevzuatını oluşturalım. Ve bunun sistemlerini icra edelim. Hep beraber.
Bakan Eker, Avrupa Birliği müzakere sürecinde en sıkıntılı alanın hep tarım ve gıda alanı olarak gösterildiğini, ancak bunun haksızlık olduğunu ifade etti. Eker, bu kanunla Türkiye'nin Avrupa Birliği standartlarını yakaladığını anlattı.
Diğer birçok başlık henüz müzakereye açılmamışken biz gıda faslını, tüketici sağlığıyla ilgili olan gıda faslını müzakereye açtık ve bu kanunla uygulamaya şimdi koyduğumuz 102 tane yönetmelik aslında bu alanda Avrupa Birliği ile uyumun ve entegrasyonun da gıda sektörüyle ilişkili olarak daha kolay olduğunu, daha kolay olacağını Türkiye açısından, Türkiye'nin bunu yerine getirebildiğini göstermesi bakımından önemli.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, kanun kapsamında yürürlüğe giren yönetmeliklerle yetkilerin merkezden taşraya kaydırıldığını, gıda kontrol uzmanlarının ürünü toplatma ve müdahale etme yetkisine sahip olacaklarını, Risk Değerlendirme Dairesi'nin kurulduğunu ve bu kurumun altında 10 ayrı bilimsel komisyonun devreye girdiğini, güvenli gıda ile ilgili eylem planı oluşturulduğunu, toplu tüketim ve satış yerlerinin kayıt altına alınacağını, hayvansal ürün üretimi yapan işletmelere kayıt almanın yanı sıra ve bunun öncesinde onay alma zorunluluğu getirildiğini, toplum sağlığını tehdit eden firmalarla toplum sağlığını gözeten firmaların bakanlıkça kamuoyuna duyurulacağını, hayvan refahı ile ilgili olaraksa nakliye sırasında hayvan başına sağlanan alanın belli bir metrekarenin altında olamayacağını, ürün etiketlerinde yer alan yazıların okunabilir büyüklüğe getirileceğini, bitki sağlığı ile ilgili tohum, fide, fidan gibi üretim materyallerinin bir pasaportunun olacağını, sertifikası olmayan kişilerin zirai ilaçlama yapamayacağını anlattı. Bakan Eker, sivil toplum örgütleri başta olmak üzere tüm toplum katmanlarının bu uygulamaya destek vermesini istedi.
Burada gıdayla ilgili toplum katmanlarının hepsinin, kompartmanlarının temsilcileri var. Meslek odalarımız var. Tüketicilerimiz, üreticilerimiz, sanayicilerimiz, kamu yöneticilerimiz, ham madde, tedarik, herkes, hepsi, hepimiz buradayız. Biz Türkiye'yi daha gerçekte bu manada daha çağdaş bir toplum haline getirip bireyine, insanına, onun sağlığına, onun yediğine, içtiğine daha çok önem veren ve bunu titizlikle sistemini kuran, takip eden bir toplum olmak istiyoruz. Böyle bir kamu kurumu, kuruluşu olmak istiyoruz. O nedenle bugün sizlere bunun bazı başlıklarını tabii paylaştım. Vaktinizi daha fazla almadan. Ama Türkiye bu alanda gerçekte bir değişim yaşıyor, bir dönüşüm yaşıyor. Bunun kuşkusuz mevzuat işin çıkarmak işin bir tarafı ama tek başına mevzuat çıkarmak yeterli değildir. Mevzuat uygulanırsa, izlenirse, takip edilirse, desteklenirse bir anlamı var, karşılık bulur. Ve onun için size bizim ihtiyacımız var. Hep beraber Türkiye'de gıda güvenliğini inşa etmeye sizi çağırıyorum. Hep birlikte. Hayırlı uğurlu olsun.